Selam arkadaşlar. Aracımız Vectra C. Bu araba için su alıyordu. Şu polen filtresinin kapağı, silikonları artık çürümüş. Onlar yeni silikon yapılacak. Evet, çamurları yıkanıyor, temizleniyor. Silikonlar yapılacak buraya. Bu bölgeye silikon yapılacak. Bu silecek motorları falan sökülüyor. Bu menfezler temizlenmesi lazım. Clio'nun da fren balata da değişiyor. Bu aks körüğü de değiştirdik. Polen filtre yatağı bu kapağı. Bu temizliyoruz pisliklerini, silikonlayacağız. Bu sağ tarafı su alıyordu yani. Bunun tespit etmek için torpidoyu söktük. Yukarıdan çeşme suyuyla su tuttuk camdan aşağı. Buradan geldiğini tespit ettik yani. Önce buralar torpido tarafı sökülüyor. Karbon filtre değil mi? Polen filtresi.
Karbon.
Evet. Hyundai aracında aks körükleri değişiyor. Aks körükleri yırtılmış. Su, çamur, toz girmesin diye değişmesi gerekiyor. Lastik basıncı hatası veriyor Renault Clio. Yeni yeni körükler geldi, taktık onu da. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Balansını yapıyoruz arkadaşlar. Malzemeler Tolgacığım, bunu montaj edelim kardeşim.
Hemen abi. İşimizin başındayız. Abi buna bas.
Evet, Palio'nun triger kayışı gergisini değiştirdik. Ford Connect'in 4 teker frenleri yapılıyor. Disk torna yaptırdık. Bırak. Bas. Bırak. Bas. Bırak. Bas.